İstanbul Genç Samsunlu İş İnsanları Derneğimizin Genel Başkanı Fatih Aşçı Başkanımızı sizlere hitap etmek üzere alkışlarınızla mikrofona arz ediyorum efendim.
Ses tamam mı? Saygıdeğer Samsunlu hemşehrilerimiz ve Samsun'a değer vermiş bütün gönüldaşlarımız. Hepiniz İSGİD İstanbul Samsunlu Genç İş İnsanları Derneği'nin organize ettiği Fidan Dikim Organizasyonu'na hoş geldiniz. Tabii biz geçen sene Türkiye'de yaşanan orman felaketleri üzerine böyle bir proje başlatalım dedik. Samsun'da doğan güneş, İstanbul'da nefes derneklerimiz olsun. Bize gerçekten çok fazla destekte bulundular. Buradaki 10.000 fidan bağışlarıyla birlikte bizi de gururlandırdılar. Samsun'da gururlandırdılar. İstanbul'da güzel bir proje yapmış olduk. Bu orman kampanyasına çok ciddi bir bağış yaptı. Kendileri şu an burada değil ama kendilerine tekrardan teşekkür ediyorum. Yine Samsunlu bir iş adamımız Ahmet Kocabaş başkanımız, kendisi Samsun Başkan Yardımcısıdır. Kendisi de orman kampanyasında bize gerçekten çok ciddi destekler sağladı. Kendisi. Onun haricinde burada 10.000 fidanla 100 dönüm araziye yakın bir planlamamız oldu. Gerçekten bu sorunları yaşadığımız ormanla ilgili hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum tekrardan. Çok sağ olun.